Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ee, uzun zamandır video atmadığım için özür dilerim. O zaman hadi başlayalım. İlk önce bir şey ray çıkaralım. Sonra e, şey yapacağız. Hemen çıkaralım, tamam. Abi bazen şeyler gitmiyor yani. Bazen insanlar gitmiyor. Ben de orada tekrar çıkardım. Mesela bu neyse kaldım. Sen abi sen. Gitmiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi gidebilirim. Ama adam ya abicim ne yaptınız ya? Treni bozdular. Gidiyoruz. Hadi gidelim. Allah uçuruz. Vallahi uçurum. Abi acaba yüksek şey, yüksek şeyle gitsem ne olur? Abici bu arada arkadaşlar videoma abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Abi bir dakika. Ya oğlum düştüm. Böyle şey olmaz olsun. Neyse arkadaşlar. Sorun yok abicim, sorun yok. Şimdi e, başka bir oyuna girsem mi acaba? Bu oyunda devam etsem. Güzel olur aslında. Bir dakika ben geliyorum. Abi şu an birini trolleyeceğim ama nasıl trolleyeceğim bilmiyorum. Adamı trolleyeceğim. Bir dakika. Abicim ne yapıyorsunuz ya? Etrafını ne hale acaba? He, orada bir tane tren var. Şimdi onu trolleyeceğim. Tamam. Abi. Adam. Aaaa! Abicim düştüm ya. Adam trolleyeceğim diye düştüm orada. Ha, orada bir tane var. Evet ya, ne bileyim. Gidip trolleyeceğim.
Abicim çok hızlı gittik. Burada ne yazıyor? Ee, ne oldu lan? Bir dakika, ne oldu lan? Banlandım mı öldü? Abi az önce kendi kendime öldüm. Vallahi kendim. Aa, buraya gelince ölüyoruz. Buraya gelince ölüyoruz. Tamam. Neden ki az önce? Evet, şimdi bunu treni açık. Şimdi bunu trolleyelim. Yani bir dakika, şunu trolleyelim. Aa! Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım like atıp beğenmeyi unutmamışsınızdır. Ee, görüşürüz. Bay bay.